Günah.
Güna güna.
Sözde Esma bugün. Ay ben niye böyle hızlıca başladım? Bir dakika dur.
Hı.
Günah.
Hemen gideceğiz. Güna guys. Güna güna.
Arkadaşlar biz İzmir'e giden valizlerimiz burada.
Bakın valizlerimize.
Elinde valizim İzmir. Ben evlenirim tek yer havaalanı.
Gideceğim tek yer havaalanı.
Biz bugün Esma dedi ki bana 4.30-5'te kalkalım.
Biz bugün havalimanına geç kalacağız.
5.30'da buluşalım.
4.30 falan demedim. 5'te kalkalım, 5.30'da çıkalım dedim.
Öyle dedi bu arada. Eğer 5.30'da buluşalım dedi. Ben 3'te yattım. 4.40'da kalktım. Ona rağmen hazırım.
Şu an sesim duyulmuyor olabilir ama.
Ona rağmen hazırım. Ama arkadaşlar Esma uyuyakalmış geri.
Ben konuşmak istiyorum. Vaktimiz var değil mi? Gerçi zaten.
Var.
Bakın guys, ne oldu biliyor musunuz? Şurada yurdun önünde bir basın açıklaması yapmak istiyorum.
Basın açıklama.
Ben kaçta uyandım? 5 çeyrek geçe falan uyandım, tamam mı? Alarmımı çaldı, uyandım. Hakan'a yazdım, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra biz sanki seninle konuştuk hatta. Ben ne giyeceğim?
Sen güne güne yazdın. Hayır, o dün geceydi gerizekalı.
Ha, o kadar mı? Ne giyeceğim falan konuştum o muydu? Neyse.
Hayır, evet dün geceydi.
Arkadaşlar sonra ben dedim ki ben kalkayım, tamam mı? Sonra telefonumu şarja taktım yukarıda. Ondan sonra kafamı koydum geri, tamam mı?
Sonra uyuyakaldı.
Dedim ki ben 2 dakika şey yaparım. Arkadaşlar sonra bir tane alarm sesi duydum ve benim alarmım değil yani, biliyorum, uzaktan geliyor. Dedim ki aa dedim, kızların alarmı açık. Yani her sabah duyuyorum ya, alışmışım. Sonra dedim ki lan dedim, ben bu alarmı duyuyorsam dedim.
O kızlar da çalışkan olup olmayıp şeye gitmese Esma bir kalacak.
Evet. Ben dedim ki lan dedim, bunların dedim alarmı 6'da dedim.
Ay buraya sansür mü koyacağız?
Ben dedim ne yapıyorum dedim. Bir baktım kafamı çevirdim, Hakan arıyor beni.
Ve ben Esma'yı 500 kere aradım ama biraz da aramaya korktum çünkü dedim hazırlanıyorsa ve aman koyayım bir sus artık elim ayağıma karıştı derse.
Ve bir baktım. Ama o zaman açardı.
Sonra da dedim ki acaba dedim bu uyuya mı kaldı? Evet uyuyakalmış.
Ve ben telefonu bir açtım. 47 cevapsız arama.
Öyle. Bakın şuradan da otobüslerimiz kalkıyor. Şuradan. Ben bak yurttan çıktım. Ta şu yokuş yürüdüm buraya çıktım. Esma'yı da bekledim 10 saat kapının önünde ve daha yeni çıktı yani. Bu da böyle bir bilgi guys. Biz şimdi havaalanı otobüsüne bineceğiz. Ondan sonra havaalanına gideceğiz. Check-in'lerimizi yaparız. Sonra da İzmir'e giden Z. Öyle. Esma el salla.
Burada vlog çekiyor ya, çok komik değil mi?
Daha gidecek çok yolumuz var bizim.
Anlamazım da çok şey burası. Sis, bulut. Arkadaşlar biz bekliyoruz.
Ben şu teyzeye çok üzüldüm. Vlogception. Vlogception. Hey guys.
Arkadaşlar şu an bekliyoruz. Herkes sırada ama bizim rahatlığa bakın. Kimse kalmadı, biz oturan
Az önce benim kızım cimri taklit ediyordu biliyorsunuz.
Ama ne yapacağız biliyor musunuz? Birazdan gidip Instagram'a post çekeceğiz. Çünkü şöyle bir alan var. Bekle dur. Bakın şöyle. Şurada da uçağımız var. Uçağımızın adı neymiş? Ahsen Sena.
Ahsen selam.
Ahsen Sena'ya selam söyle.
Merhaba Sena. Sen Sena. Ah sen Sena şey gibi. Yeni doğmuş bebek adı. Ah sen Sena. Merhaba.
Kırkı çıkmış yavrum.
Ah.
Şaka yaptım şaka. <laughs> Ya çok abartıyor bu arada ha çok. Seni saklar vermezler canım.
Dağlara.
Dağlara gel.
Ya sus, telif yiyecek telif.
Ay teyzelere bakın arkadaşlar. Teyzeler sakat olduğu için şöyle.
Ya sus Hakan, insanlarla dalga geçiyorsun ya.
<laughs> Bakın şuradan biniyorlar bak. <laughs> Gandalf'ın asası.
Ya kanka. Seni şikayet edeceğim Cimer'e. Minik, minik tatlı teyzelerle dalga geçiyorsun.
Bir tane teyze var gerizekalı. 5 tane kedisi var. Bakın kedilerle şöyle gidiyor bakın.
İlgi çekiyor bize.
Bir tane sırtında kedi var, bir tane burada var, bir tane öndeki kadında var.
Bu teyze ya görürse seni ve sana dava ederse, hakaret davası.
Ha, hiçbir şey yapamaz. Neyse. Hadi arkadaşlar biz artık yavaştan sıraya girsek iyi olacak sanki.
Neyse. Hadi evet, arkaya geçeceğiz zaten.
Hadi bay.
Aa, evet.
Piste geldik. Yine Jane'si. Şöyle de bir Nuh'un gemisi vibe. Nuh'un gemisi ne alaka şu an? Ama Nuh peygamber inmiş gibi bir vibe var şu an. Etraf böyle sisli falan. Ondan yani. Bunun bir Nuh'la bir alakası var mı bilmiyorum ama umarım vardır. Nuh selam bu arada. <laughs> Neyse biz dinlensin.
Göre ayarlayarak sabitleyiniz. Alt ucunda görülen kırmızı kolu çekince yelek şişecektir. Şişmezse sağ
Arkadaşlar kalkıyor.
Tsunami gibi.
Kalkıyor.
<laughs> Burada Hakan ilk defa bilmiyor.
Arkadaşlar biz şu an türbülansa girdik.
Böyle sallanıyoruz.
Şimdi ben bir şey anlatabilirim. Önce orayı anlatayım, sonra burayı anlatayım.
İki yere de anlat. Arada böyle bak bak.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bakın. Biz İstanbul'a gidiyorduk tamam mı? Ve otobüse gidiyorduk yani. Okul gezisi tamam mı? Sonra gece saat 3 mü 4 mü ne? Biz uyuyoruz. Bir yerde çok tırtıklı bir yola girdi tamam mı? Sonra ama otobüs full sessiz yani tamam mı? Ben Hakan arkadan şey dediğini duydum. Eyvah türbülansa girdi.
Para cezasına tabi olmaktadır.
<laughs> Koptum yani o an. Koptum yani ve şu an gerçek türbülans.
Arkadaşlar inişe geçtik.
Uyudu mu?
Bayağı uyudum, ben uyudum bu arada. İnişe geçtik.
Evet. Ve bir saat sürdü bu arada.
Bakın normalde 40'ta kalkıyor.
Tam bir saat.
Yani 8.40'ta kalkıp 1 saat 35 dakika sürecekti.
Erken kalktı.
8.30'da mı ne kalktı? 8.29'da falan. Ve daha saat 9.30.
9.30. Neyse guys, ben sevdim. İzmir.
Bir böyle oluyoruz, bir böyle oluyoruz.
Bir böyle.
Bir böyle oluyoruz, bir böyle oluyoruz. Şimdi böyle oluyoruz.
Aynı anda döndük. Yakaladım.
Biz yine Bluetooth'landık yanlışlıkla.
Yine burasındandı. Benim var ya çok uykum geldi. Eve gidip uyumak istiyorum şu an.
Eve gidip aile evinde duş alacağım. Böyle 10 saat everything shower.
Hayır. Ben. Evet bu arada.
Sonra 3'e kadar yatacağım. Sonra kalkıp dışarı çıkacağım.
Ben de aynısını yapacağım. Bak şimdi.
Değil mi?
Tuttu mu?
Evet.
Şey yapacaktım.
Bak yine bu tarafa yatıyor.
Hadi bakalım. Bir tur şöyle bizi şöyle bir taklattırsa. Şöyle. Bir şey var. Bir şey var.
Nancy guys.
Ya ya. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Şurada optimum var.
İniyoruz by the way. Yine beni kandırdı.
Sabahtan beri şurada bir şey var diyorum, hesap böyle yapıyor.
Peki bak bayrakla, bak burada. Bak Optimum. Nothing beats a Jet2 holiday. Right now, you can save £50 per person.
Bir de devamını biliyor ha.
That's 200 ama orayı söyleyemiyorum. Miles on it diyor.
Çok sallanıyoruz bu arada. Şu an fark etmiyorsunuz da böyle böyle oluyor. Vlog kardeşliği. Vlog selam.
Bye.
Şimdi deyince Ya frene.
Abi bak sürmeyi ben bir şey söyleyeyim mi?
Ya bilmiyorum.
Çok daha iyi sürerim.
Ben sürerim. Guys, indik. Uçağımız şurada. Bir tane daha iniyor. Havaşa bindik.
Ya sus ya.
Öyle.
Şey havalanı.
Guys, şimdi de indik. Bagajlarımızı alacağız şuradan.
Evet.
Herkes aç değil mi Esma? Yok değil. Aldık.
And right now you can say
Bagajını gel. Biz geldik. Arkadaşlar OMG çok heyecanlı biliyorsunuz. Çok heyecanlı değil de yani. Özledim yani. Bakın İzmir'imin güzelliğine. Şöyle Efes Antik Kenti biliyorsunuz. Öyle. Bu da orada bir şey yapıyor. Vlog çekecek herhalde. Anlamadım yani. Neyse. Yalnız bir tane şey var orada.